Arkadaşlar şu anda Hatay Defne Atatürk Stadı'nın içindeyiz. İki gün önce buraya geldiğimde İtalyanların buraya bir Sahra Hastanesi kuracağını söylemiştim. Şimdi iki gün sonra geldik ziyaretlerine. Bize cumartesi günü itibariyle burada ameliyat bile yapabileceklerini söylemişlerdi. Gördüğünüz gibi çadırlar, ekipmanlar hazır. Kapıdan girişte hemen ilk bir muayene çadırı var. Orada bir tercüman aracılığıyla muayeneyi yapıyorlar. Daha sonra buradaki muayeneden sonra müdahale etme şansı var. Ancak az önce buranın şefiyle konuştum. Kendisi burada böyle bir hastane kurulduğunu, şu ana kadar İl Sağlık Müdürlüğü ya da İlçe Sağlık Müdürlüğü ya da Kaymakamlık tarafından kimsenin kendisini ziyaret etmediğini, sadece Defne Belediye Başkanı'nın geldiğini tercüman aracılığıyla öğrendim. Ee, bizden burada böyle bir hastane olduğunu, burada hastaları tedavi edebileceklerini, ameliyat edebileceklerini, her branştan doktorun olduğunu ifade ettiler. Dolayısıyla sahanın içerisine helikopter de inebilir. Ee, şu andan itibaren, akşam sekizden itibaren burada her tür operasyonun yapılabileceğini bize ifade etti. Ben bunu paylaşmak istedim. Çünkü bundan kimsenin haberi yok şu anda. Ee, burada ciddi bir hastane var arkadaşlar, İtalyanların kurduğu. İsterseniz şöyle gidelim. Ee, araç teçhizatlarını, her çadırda ayrı bir takım özellikler var. Özel ısıtıcılar var gördüğünüz gibi çadırların içerisinde ısıtan sistemler var. Kendi enerjilerini kendileri üretiyorlar gördüğünüz gibi. Bu çadırların hepsi birbirine tüp geçitle bağlanmış ameliyathane, hemşire sistemleri. Bütün e, doktoru, cerrahı, hemşireleriyle birlikte gelmişler. Alet ve ekipmanlarıyla birlikte gelmişler. E, tam teşekküllü bir hastane statüsünde. Gördüğünüz gibi gece ışıklandırmasına kadar düşünülmüş. Evet, bizden duyurması, yayması sizden arkadaşlar.